Ay. <laughs> Aldi'ye geldim, sizlere şöyle güzel video çekmek istedim, dinlendirmek istedim. Gezdim birazcık arkadaşlarla. Ve şimdi de Aldi'ye geldim. Bir şeyler alacağım. Şundan alsam mı ki? Şundan alacağım bir tane de ya. Ben seviyorum pırasa yemeğini. Bir tane de şöyle küçük karpuz alacağım. Şunu mu alsam kız? Ay. Bir tane de ekmek. Arkadaşlar, aslında ben Milka çok seviyorum ama artık almıyorum. Çünkü yani paramız başka yerlere gitsin istemiyorum. Yani hiç kimse ölmesin, herkes yaşasın istiyorum. O yüzden artık en sevdiğim Milka'yı da almıyorum. 4 dakika bir şey çektim ya. Oraya dedim ki konuşmadan öyle hani huzur verici olsun diye öyle çekim yapmak istedim. Yani çiftlik çektim. Çok güzel yerdi. Oraları gezdik. Çok güzeldi gerçekten. Acayip güzeldi. Oraya gittim ya, böyle içim açıldı. Huzura geldim. Huzur buldum yani. Bakın ben önceden mesela hiç öyle şeyleri düşünmezdim. Hani öyle yerlerde huzur bulacağımı. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Ondan sonra Aldi'ye gittim. Aldi'den de şöyle bir şeyler aldım.
Orada göstermediğimden hariç şunlar süt ve el yıkamak için sıvı sabunu aldım. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Ondan sonra evi toplayacağım. Sonradan bugün eşimle vakit geçirdik. Güzel vakit geçirdik. Başka başka yerlere gittik. Burayı topladıktan sonra, evi topladıktan sonra kız arkadaşım dedi çarşıya çıkalım. Çünkü burada çarşımız da yakın yani. O yüzden onunla da çarşıya çıkacağım. Şundan yapacağım. Hayatta yemem. Hani kendim hayatta yemem. Bunu bana para bile üstüne verseler yemem yani. Şundan yapacağım eşime. Ama o spora gittiği için böyle şeyler yiyor yani. Ama tabii ki çok alıp çok yapmıyoruz. Ama böyle ara ara hani ay şu makineyi de kapatacağım kız. Böyle ara ara arkadaşımla dışarı çıkacağım diye bundan yapacağım. Çünkü bir de seviyor yani. Ben ama bunu hayatta yiyemem. Hayatta bunu yapacağıma şunu yapardım daha iyi. Ama bu şimdi uzun süreceği için ben ne yapacağım? Böyle mesela anlık bir yere gittiğim zaman bunlardan alıyor. Bunlardan yapıyorum. Çünkü spora gittiği geldiği zaman, gidip geldiği zaman bunları yedim mi daha iyiymiş. O yüzden bunu yapacağım. Eğer ki şimdi evde olmuş olsaydım bunu hiç ellemezdim, hiç yapmazdım. Direkt bunu yapardım yani. Ama dediğim gibi şimdi şu anda dışarı çıkacağım için bunu yapacağım. Yanına pilav yapacağım ve köfte yapmıştım. Köfte koymuştum. Hazır. Yani yaptım, hazır ettim. Kenara koydum. Ondan yapacağım. Ondan sonra ben çıkacağım. Yani geldiğimde ben bunu zaten yemem. Geldiğimde ben köfteyle pilav yerim daha iyi. Bulaşık makineyi ben boşaltıyordum. Böyle bıraktım. Şunları ben boşaltayım. Orayı toplayayım. Bakın. Şuna tek böyle birazcık yağ döküyorum. Aa, bu fazla oldu. Her seferinde öyle diyorum kız fazla oldu diye. Şunu döküyorum. Allah'ım ben hayatta yemem bunu. Hayatta yemem yani. Bunu böyle döküyorum. Bunu öyle sanmayın ki her zaman yapıyorum. Adama her zaman bundan yapıyorum. Öyle sanmayın. Kendisi diyor ki bana bu iyi geliyor. Yani iyi geliyor diyor. O yüzden ama yine de ben evdeysem, eğer ki diyelim evdeysem bunları yapmıyorum. Yine de yapmıyorum. Ne kadar dese de bana iyi geliyor diye. Hani çok öyle alıp da yenilen bir şey değil arkadaşlar. Böyle kaynatıyorum. Kaynatacağım. Ondan sonra şimdi yanına da pilav yapacağım.
Böyle arkadaşlar, pilav yaparken de göstermeme gerek yok herhalde. Çünkü normal pilav yapacağım yani. Ondan sonra birazdan sizinle yine görüşürüz. Çünkü ben içeri geçeyim. İçeriki tarafları da güzelce toplayayım. Burada da birkaç bir şeyler varsa onları kaldırayım. Ondan sonra artık bakarız. Bir yerde görüşürüz. Şimdi bunun altını zaten kapatacağım ben. Makineye atacağım. Ama atmadan şöyle içine diyorum birazcık piril koyacağım ve çalkalayacağım. Bunu da atayım ya, makineye atayım, bir şey olmaz. Bu da zaten ahşap değil yani. Şöyle dökelim. Ondan sonra makineye atalım. Arkadaşlar, ben bu kadar da gezmiyorum aslında normalinde. Ama bazen öyle oluyor ki yani peş peşe peş peşe dışarı çıkmış oluyorum. Bazen de oluyor ki hiç dışarı çıkmıyorum. Yani şu anda bugün bütün gün dışarıdaydım ama evimin temizliğini, yemeğini, hepsini de yaptım. Şimdi de arkadaşımı almaya gidiyorum. Arkadaşımla takılacağız. Bakalım artık o da hazırlandı mı artık, bekleyeceğim mi beklemeyeceğim mi bilmiyorum. Haber vermedim. Öyle gidiyorum şimdi almaya. Hava da çok güzel. Bayağı güzel hava var. Havalar hep yağmurluydu uzun süre Almanya'da. Belki onu değerlendirmek istiyorum. Şimdi artık havalar güzel yani. O yüzden en iyisi bu havaları böyle güzelce değerlendirmek arkadaşlar. Bu aralar güzel oluyor arkadaşlar. Hani çok gürültü olmuyor bu aralarda. Şu ev de çok güzel. Hazırlanmamış. İçeri girdim, bekliyorum. Şimdi hazırlanacak. Ondan sonra çarşıya çıkacağız. Yok kız, yedim ben yemek. Teşekkür ederim, yedim. Aa, buralar tamamen yapılmış. Yerler tamamen yapılmış. Güzel olmuş kız. Bayağı güzel olmuş.
Hazırlansın da çıkalım. Yani havalar da güzel. Çok güzel hava. Şurada da üzüm yaprakları var. Şurada. Bakalım neler varmış. Ben bunları sevmiyorum ya. Ama bunlar ışıklı arkadaşlar. Aslında güzeldir. Şunlar da hoşuma gitti. Şuraya mesela böyle bir çiçek de koyabilirsiniz şöyle. Güzel. Ben örtümü buradan almıştım. Masa örtüsünü buradan almıştım. Gel. Nereye gideceğiz? Dışarı mı çıkıyoruz? Dışarıda dolaşalım. Şuraya bakalım mı? Arkadaşlar, herkese ertesi günden iyi günler. Bugün hayvanat bahçesine geldim. Böyle hayvanlara falan bakacağım. Gerçekten geçen gittiğim çiftlik bana çok iyi geldi. O yüzden şimdilik ben burada videomu kapatıyorum arkadaşlar. Video açacağım yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.